Afrika'da mutluluk katsayıları çok yüksek olan ünlü bir kabile var. Bu kabilede bir kadın hamile kaldığında ona bir ağaç tahsis edilir. Kadın daha sonra doğmamış çocuğu için bir şarkı ya da mantra seçer ve sonraki on yıllar boyunca yaşananlar çok ilginçtir. Bu ağaç onun mutluluk ağacı, seçtiği şarkı da mutluluk şarkısıdır. Hamileliği boyunca o ağacın yanında oturur ve karnında büyüyen çocuğa bu şarkıyı söyler. Bu kadın otururken, yürürken, yemek pişirirken, banyo yaparken ya da yatarken bu şarkıyı usulca tekrarlar. Sonunda doğum sancıları başladığında aynı şarkı kabilesindeki diğer kadınlar tarafından ona söylenir. Çocuğun dünyaya gelişi yine bu şarkıyla kutlanır. Çok geçmeden anne bebeğini emzirirken ve uyuturken aynı şarkıyı mırıldanmaya devam eder. Her festival ve kutlama, her neşeli olay sırasında bu şarkı çocuğun şarkısı haline gelir. Yavaş yavaş çocuk bu şarkıyı hayatındaki her mutlu olayla ilişkilendirir. Ne de olsa o doğmadan çok öncesine ait pek çok mutlu anı o şarkıdan kaynaklanır. Ve işte işler burada ilginçleşir. Artık genç bir adam olmuş olan çocuk ne zaman depresyona girse ya da hayatında zorluklarla karşılaşsa sadece şarkısını söyler. Bu şarkının sesi ve pozitifliği gücü çağrıştırır çünkü onun mutluluk şarkısıdır. Bilinçaltında zihni güzel anılarla ve mutlulukla dolup taşar. Çünkü bu şarkı hayatının başından beri sayısız mutlu an sırasında söylenmiştir ve şarkı artık ondan ayrılmaz hale gelmiştir. Mantra Yoga'nın en büyük uygulayıcılarından biri olan Om Swami, Mantraların Kadim Bilimi adlı kitabında özetle mantra sadhana budur diyor. Sadhana adanmış bir uygulamadır. Mantra sadhana'nın temel ilkesi bir sesin söylenişi öyle bir yoğunluk, şevk ve kararlılıkla uygulanmaktadır ki tüm varlığınız o seste yankılanmaya başlar. Siz o ses haline gelirsiniz. Bu sizin sesiniz ve mantranız olur. Yalnızca bağlanmakla kalmayıp sizi bilincin başka bir boyutuna taşıyan ses haline gelir. Peki nedir bu mantralar? Gelin biraz derinlemesine inceleyelim. Milattan önce bin beş yüzlü yıllarda yaşayan Vediklilere göre mantralar önemli bir yere sahiptir. Mantralar Sanskritçe'de kutsal metinlerden alınan şifreli ayetlerdir. Mantralar genellikle gizemli ve esrarengiz söylemlerdir ve insanlar bu ilahilerin anlamlarını bilmeden söyler. Mantraların anlamını bilmek önemsizdir. Önemli olan mantraların sesindeki güçtür. Bu kutsal ilahiye güç veren şey ilahi söyleme eyleminin ta kendisidir. Mantra kelimenin tam anlamıyla söz anlamına gelir. Bir ses ya da hecedir. Günümüzde en ünlü mantra yoga uygulayıcılarından biri olan Sadhguru'ya göre mantralar bilincin dürtüleri veya ritimleridir ve ruhun içinde titreşimler yaratır. Etkileri, tesirleri, yöntemleri ve daha çalışma şekilleri bir gizemdir.
Modern bilimde varoluşun tamamını farklı titreşim seviyelerindeki enerji yankıları olarak görür. Eğer titreşimler varsa sesler de vardır. Bu da tüm varoluşun ses açısından da anlaşılabileceği anlamına gelir. Vedik bilim, evrene ve insan varlığına çeşitli seviyelerdeki seslerin veya mantraların büyük bir birleşimi olarak bakar. Bu çoklu sesler arasında bazıları anahtar sesler olarak tanımlanır. Bunları tanımlayabilir, ustalaşabilir ve günlük yaşamınıza dahil edebilirseniz, içinizde daha yüksek bir bilinç düzeyine açılmanızı sağlayacak anahtarlar haline gelecektir. Mantra Yoga'nın gizli biliminin ardındaki mantık budur. Sanskrit dilinde Vedik ilahilerin mantrik veya ses gücünün insan dilinin şimdiye kadar ulaştığı en kutsal ve gizemli güç olduğu konusunda genel bir kabul vardır. Vedik geleneğe göre mantraların kökeni bizzat Lord Shiva'ya dayanmaktadır. İlk kahinler sesleri on dört kategoriye ayırarak Maheshvara Sutra olarak bilinen elli yedi harflik bir kod oluşturdular ve bu kod dünyanın en eski konuşma dili olan Sanskritçenin temelini oluşturdu. Her harf beş elementten birine aittir. Toprak, su, ateş, hava ve eter. Mantra uygulaması son derece kişisel bir ruhani ritüeldir. Shiva'dan çıkan seslerin önemi sadece ilklerin yalıtılmasıyla sınırlı kalmamış, çok daha fazlasını da beraberinde getirmiştir. on dört kategori tüm yaratılıştaki on dört temel unsuru betimlemiştir. Bunlardan beş tanesi doğal unsurlar dediğimiz elementler, toprak, su, ateş, hava ve eter, maddi doğanın unsurları dediğimiz iyilik, tutku ve cehalet unsurları, daha sonra zihnin dört yönünü temsilen zihin, akıl, zihin dalgalanmaları ve ego ve evrendeki iki temel enerji olan eril ve dişil enerjidir. Om Swami'ye göre mantra yoga, uygulayıcıyı evrenle tamamen farklı bir düzeyde bağlayan bir süreçtir. Bu süreç, ortalama bir zihnin kavrayışının ötesinde tüm seslerin kaynağına, ilk sese, yaratıcısına gitmeyi içerir. Peki mantralar nasıl çalışır? Öncelikle mantralar sihirle çalışmaz, pratik ve konsantrasyonla çalışır. Mantra söylediğiniz bir şey değil, olmak için çabaladığınız bir şeydir. Varoluşun sırrını bulmayı arzuluyorsanız anahtar siz olmak zorundasınız. Sadhguru, mantra olmak demek, evrenin gizli bilgisinin anahtarı olmak demektir diyor. Mantraların uygulamasının mantra yogada mantra sadhana denir. Diğer tüm bilim dallarında olduğu gibi mantraların ses bilimi de incelenebilir, keşfedilebilir, uygulanabilir ve ustalaşılabilir. Mantralar enerji temelli seslerdir. Bir mantra söylediğinizde fiziksel bir titreşim yaratarak enerji dalgaları üretirsiniz. Mantraları uygun ritim ve tonda söyleyen kişi ilahinin ruhani enerjisinin gücüyle uyum içinde titreşir. Modern tıp bilimi sesin işitme ve iyileşmeye yardımcı olma gücünün oldukça farkındadır. Araştırmalar müziğin ve müzik eğitiminin insan beynini nasıl dönüştürebildiğini göstermiştir. Bazı seslerin içimizi hüzün ve depresyonla doldurduğu, bazı seslerin ise içimize neşe ve sevinç aşıladığı hepimizin ortak deneyimidir. Eğer durum buysa mantraların kutsal sesi kesinlikle mucizeler yaratabilir.
Om Swami, mantraların ardındaki bilimi daha ayrıntılı olarak şu şekilde açıklıyor. Kinetik ve potansiyel olmak üzere iki tür enerji vardır. Vedik mantra bilimi de aynı şeyi söyler ama bunu bir adım öteye taşır. Mantra yogasında kinetik enerji potansiyel enerjinin bir yönüyken enerjideki hareket sese neden olur. Enerjinin ses yönü kullanıldığında ve kanalize edildiğinde yaratıcı enerji haline gelir. Bu güçlü yaratıcı enerji dünyamızın, hayallerimizin, hedeflerimizin ve arzularımızın yaratılmasına, yok edilmesine veya sürdürülebilmesine yardımcı olmak için kullanılabilir. Ses durağan olmaz. Tüm varoluş basitçe sessizlik ve farklı frekanslardaki sesin bir düzenlemesidir. Mantra zikrinde ses, anlamdan daha önemlidir. Anlamlar zihinde oluşturulur ancak ses formun kendisiyle bağlantı kurar. Vedik felsefe, dünyanın gizeminin mantıksal analizin ötesinde olduğu ama yine de sezgi yoluyla kavranılabilir olduğu temel ilkesine dayanır. Rasyonel olanın ötesinde bu tür sezgiler, anlamlı olanın da ötesinde bir dil gerektirir. Mantralar böyle bir meta dilin içinde yer alır. Anlamı olmayan bir dildir. Anlamı biçiminde ve sesindedir. Çağdaş dünyada günlük yaşamlarımız tamamen teknoloji tarafından tanımlanmakta ve belirlenmektedir. Makinelerin günlük hayatımızın gerekli parçaları olduğu o teknoloji çağını geride bıraktık. Artık makinelerin fiziksel hayatlarımızın ayrılmaz parçaları olduğu bir çağdayız. Elimizde bir cep telefonu olmadan bir gün geçirmeyi bile hayal edemiyoruz. Birçok teknoloji felsefecisi bir ırk olarak yavaş yavaş makinelere dönüştüğümüzü öngörüyor. Bu çağı post-hümanist olarak adlandırıyor. İşte bu postmodern çağda mantranın kadim bilimleri anlamlı hale geliyor. Mekanik yaşamdan oluşan günümüz dünyasında mantralar belki de bize farklı bir yaşam yolu, daha yüksek bir bilinç düzeyine doğru farklı bir evrim gösterebilir. Peki mantralar nasıl uygulanır? Bir mantranın özü ses olduğundan ve asıl olay söylenişinde ve telaffuzunda gerçekleştiğinden bir bilen size bir mantranın mükemmel biçimde nasıl telaffuz edilebileceğini öğretebilir. Şimdi sizlere mantralarınızı uygularken dikkat edilmesi gereken hususlardan bahsedeceğiz. Mantraları söylerken vücudun pozisyonu ve şekli belirleyicidir. Bu nedenle öncelikle doğru duruş pozisyonunda olmalısınız ve vücut enerjinizi korumak için bir halının üzerinde oturmalısınız. Daha sonra mantranızı uygularken yavaş ve net bir şekilde söylemeye başlamalı, telaffuz ve vurgulara sadık kalmalısınız. Gözlerinizi kapalı tutarak mantranızı nefesinizin ritmiyle senkronik bir hale getirmelisiniz. Derin bir nefes alarak kendinizi gevşetmeli ve rahat bir pozisyonda olmaya gayret etmelisiniz. Son olarak mantranızın işe yaraması için ona biraz zaman tanımalısınız. Etkileri yavaşça ortaya çıkacaktır.
Mantra sadhana, zihnimizdeki hastalıkların çoğu için etkili bir panzehirdir. İlahi söylemek, zihnimizi huzursuzluk ve stresten arındırır. Mantraları zikretmek, bizi konsantrasyona ve ardından mantramızın biçimini özümlendirmeye götürebilir. Zihnimiz üzerinde yatıştırıcı ve kontrol edici bir etkisi vardır. Günlük zikir pratiği aynı zamanda gözlem, algı ve ifadelerimizi de keskinleştirir. Bu da çevremizdeki diğer insanlarla olan iletişimimizi olumlu yönde etkiler. Om Swami'nin de söylediği gibi tanrılar gizemli olanı sever ve açık olandan hoşlanmazlar. Vedik mantralar varoluşun bu gizemleriyle ilgilenir. Mantraların kökeni Rigveda'ya dayandığından insan mantığı ve insan bilimleri bizi başarısızlığa uğratırsa bu gizemlerin kilidini açmak için gerçekten de anahtar olacak olan bu mantralardır. Sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videomuzu beğendiyseniz beğene basmayı ve sevdiklerinizle paylaşmayı, diğer videolarımızdan haberdar olmak ve kanalımıza destek olmak için abone olup katıl butonlarına tıklayarak bildirimlerinizi aktif hale getirmeyi unutmayınız.